Bakanımız Sayın Nurettin Canikli Beyefendi ve değerli eşleri aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek Beyefendi ve değerli eşleri hanımefendi aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Biraz sonra inşallah standları gezeceğiz. Orada da Giresun'u, Giresunları herkesin daha iyi tanıyabileceğini tahmin ediyoruz. Biz Ankara'nın, Ankara'daki herkesin, Ankara'da yaşayan herkesin bizi tanımasını istiyoruz. Giresunları tanımasını istiyoruz. Bunun birçok nedeni var. Yani Giresun güzel, her şeyiyle güzel gerçekten. Yani bunu belki kitaplarda okuyorsunuz veya duyuyorsunuz ama tam olarak bu güzelliği ifadelerle, kelimelerle ortaya koymak mümkün değil. Onun için bunun yaşanması gerekiyor. Yani Giresun'a gelmenizi istiyoruz biz. Sizi davet ediyoruz. Bütün Ankara'yı, Ankaralıları, Ankara'da oturan herkesi Giresun'u görmeye davet ediyoruz. Misafirimiz olarak davet ediyoruz. Ve iddialı olarak, çok iddialı bir şekilde söylüyoruz ki Giresun'a gelmekten kesinlikle pişman olmayacaksınız. Ayrıca yine arkadaşlarım da belirtti, belki son dönemlerde Giresun'a gelmek için bir neden daha var. En son TÜİK'in yayınladığı rakamlara göre Giresun en uzun yaşayan insanları barındıran bir ilimiz. Bu özelliği de tabii son derece önemli. Şimdi belki birçok kişi bu özelliğe sahip olan insanlar ne yer, ne içer, nasıl yaşar, ne yaparlar bunu merak ediyordur. Bu belki ilave bir merak konusu. O açıdan da bunu da en uzun yaşayan insanları yerinde, en uzun yaşadıkları yerde görmenizi istiyoruz, bekliyoruz. Şimdi belki hemen şu soru aklınıza gelebilir. Yani işte Giresun buradan uzaktır gibi. Değil. Mart ayında inşallah havalanımız hizmete giriyor. Çok güzel bir havalanı. Gerçekten dünyada mimari itibariyle eşsiz, ikinci Japonya'da bir havalanından sonra deniz ortasında inşa edilen ikinci havalanı olma özelliğine de sahip. Çok güzel mimarisi var. Buradan 45 dakika inşallah önümüzdeki yıl Mart ayından itibaren 45 dakika içerisinde Ankara'dan Giresun'a ulaşmak mümkün. Ayrıca Bizim dünya güzeli yaylalarımıza, o yeşilin inanılmaz her tonunun yer aldığı, tarifi mümkün olmayan o güzelliklere ulaşmak için de altyapımız son derece müsait. Hemen hemen yaylalarımızın tümünde son derece standart, yüksek kaliteli yollar inşa edildi. Bu açıdan da hiçbir sıkıntı yok. Yani buradan bir kardeşimiz Giresun'u görmek isterse 45 dakikada havalanında, Ordu Giresun havalanında, yani Giresun'da, sonra yarım saat içerisinde de yeşille baş başa, o muhteşem görüntülerle baş başa. Maliye Bakanımız 2008 yılında hatırlarlar, misafirimiz olmuştu. Bu vesileyle Maliye Bakanımıza, yani Maliye Bakanı olduğundan beri Giresun'a, tüm Türkiye'ye tabii ama Giresun'a da yaptığı katkılar nedeniyle bütün Giresunlar adına şükranlarımı buradan arz ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum ve bu desteklerinizi, desteklerini tabii devamını da bekliyoruz. Tabii ulaşım noktasında bu güzelliklere en kısa sürede zamanı kıymetli olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız için söylüyorum. Hiçbir mazeret yok. Yani gerçekten bu güzellikleri görmek için hiç kimsenin özellikle Mart ayından itibaren en ufak bir mazereti olmayacak. Yaylalarımız güzel, yayla yollarımız güzel, rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Konaklama tesislerimiz son yıllarda uluslararası standartlarda konaklama tesislerine kavuştu. Bütün hemen hemen yaylalarımızın tamamında var. Son derece makul fiyat, hem lüks hem kaliteli hem de makul fiyatlarla. Dolayısıyla bütün bunları bir arada barındıran güzelliklerimiz çok fazla yok Türkiye'de. Giresun onlardan bir tanesi. Şimdi yine bir başka özelliği daha var Giresun'un. Bu çağrıyı da buradan yapmak istiyorum. İkinci organize sanayi bölgesini tamamladık şu anda Giresun'da. Ne var bunda diyebilirsiniz. Yani Türkiye'nin birçok ilinde işte organize sanayi bölgeleri yapılıyor ve oralarda yatırımcılar fabrikalar kuruyorlar, istihdam imkanları ortaya çıkıyor. Bizimkinin bir farkı var. Bizde arazi yok, çok sınırlı arazimiz var. Bizim organize sanayi bölgemiz Türkiye'de deniz manzaralı tek organize sanayi bölgesi özelliğini taşıyor. Evet, deniz manzaralı. Karadeniz sahil yoluna 0, havaalanına 3 dakika ve deniz manzaralı. Yani neresinde olursanız olun organize sanayi bölgemizin manzarası deniz, Karadeniz. Mükemmel bir deniz manzarası var. Bu özelliği nedeniyle de ilk aynı zamanda Türkiye'de biz yatırımcılarımızı, sadece Giresun yatırımcılarımızı değil, tüm Türkiye'deki özellikle katma değeri yüksek ürünler üreten, iddialı olan, iddiası olan yatırımcılarımızı Giresun Organize Sanayi Bölgesi'ne, Giresun'a yatırım yapmaya çağırıyoruz, bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde gazetelerimizde bununla ilgili Organize sanayi bölgemizle ilgili reklam açıklamaları da olacak ama biz buradan seslendirmiş olalım. Her türlü desteği de sağlayacağız. Yani mükemmel bir alan, arazi, her altyapısı tamamlanmış vaziyette ve Giresun 5. bölge teşvik kapsamında ama organize sanayi bölgesine yatırım yapılırsa en üst seviye teşvik bölgesi olan 6. bölge teşvik imkanlarından faydalanma imkanına sahip. Dolayısıyla her şey hazır. Yani yatırım yapmak için de her şey hazır. Hem yatırım yapacak, fabrikasında aynı zamanda tatil yapacak. Yani deniz manzarasında, denize de rahatlıkla 2 dakikalık bir mesafede girebilecek. Giresun'da her noktada denize girme imkanı var, temiz. Bunlar hepsi ispatlamış, belgeli. Dolayısıyla yöresel, farklı yöresel ürünleriyle, çok özgün mutfağıyla, harika güzellikleriyle ve tamamlanmış hemen hemen altyapısıyla Giresun sizleri bekliyor. Giresun keşfedilmeyi bekliyor. Biz tekrar bütün Ankaralıları, bizi izleyen herkesi Giresun'a davet ediyoruz. Katılımınız için hepinize şükranlarımızı arz ediyoruz. Bir kez daha teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Maliye Bakanımıza ve saygıdeğer hanımefendiye teşekkürlerimizi bütün Giresunlar adına teşekkür ediyorum. Bu tanıtım günlerimizin hayırlı olmasını, Giresun'a, Giresunlara katkı sağlamasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Çayı demledin mi?
Doğru mudur Sayın Bakanım?
Haydi okula dedi.
Haydi okula dedi. Bir alkış alalım, kuvvetli bir alkış. Doğru mudur Sayın Bakanım?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.